Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'a Bismillahirrahmanirrahim ile başlıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyuruyor. Besmele ile başlanmayan her iş bereketsizdir. Dolayısıyla Besmele ile her hayırlı işe başlamak lazım ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de Sözler isimli eserinin birinci sözünü Besmele'ye ayırmış ve Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız diye Bisme Besmele-i Şerife'nin e, ifade etmiş olduğu geniş manayı izah ederek sözlerine başlıyor. Meşru işlerin hangisi olursa olsun Besmele-i Şerife ile başlanmazsa hayrına ve e, tamamına nail olamaz ve bereketsiz kalır buyuruyor yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İbn, İbn Mesud radıyallahu anh buyuruyor ki cehennemin başlıca memurları olan on dokuz zebani vardır. Yani Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da aleyha tis'ate aşer buyurur. Yani cehennemin on dokuz tane zebanisi vardır. Bu cehennemin on dokuz nevi azabının olduğunu ifade ediyor. Cenab-ı Hakk'ın da on dokuz tane azap isim vardır. Yani müntakim gibi, sonra azabın elim gibi, e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mimit gibi azabı ve kahrı netice veren Kahhar-ı Celal gibi on dokuz tane ismi vardır ki her bir isim demek ki cehennemde bir melek tarafından temsil ediliyor ve bir nevi azabı ifade ediyor. Bismillahirrahmanirrahim de on dokuz harftir. Dolayısıyla kim Bismillahirrahmanirrahim ile işlerine başlarsa ve daima hayatında virdi zeban ederse, yani devamlı olarak Bismillahirrahmanirrahim'i zikrederse, çünkü Allah'ı zikir Bismillahirrahmanirrahim demektir. Bu şekilde Cenab-ı Hakk'ı biz zikrediyoruz ve Cenab-ı Hakk'ı bu şekilde tanıyoruz. Onun için kim bu besmeleye devam ederse cehennemin on dokuz nevi azabından ve on dokuz e, cehennem zebanisinin kahrından kurtulmuş olur buyuruyor yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. E, bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden ortaya çıkan manayı ifade eden İbn Mesud radıyallahu anh böyle demiştir. İbn Mesud malum Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinin önde gelenlerindendir. Abdullah bin Mesud Abadile-i Seb'adandır ve fakih sahabeler içerisindedir. İşte o Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan almış olduğu bu ilmi, bu bilgiyi bu şekilde ifade ediyor. Ne diyor? Cehennemin başlıca memurları olan on dokuz zebaninin azabından kurtulmak isteyen Bismillahirrahmanirrahim cümlesini, yani Besmele-i Şerife'yi devamlı olarak okumaya devam etsin buyuruyor. Yine sizden biriniz eve girmek istediği zaman şeytan onu takip eder. O kimse evine girdiği zaman Bismillahirrahmanirrahim diye kapıyı açarsa şeytan bu evde bana girecek yer yok der ve içeri giremez buyuruyor yine Hmm, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte.
Dolayısıyla Bismillah her hayrın başıdır. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yemeğe başlarken Bismillahirrahmanirrahim deyin buyuruyor. O zaman şeytan o yemekte ne yapamaz? Hisse alamaz. Dolayısıyla Bismillahirrahmanirrahim ve Euzubillahimineşşeytanirracim Cenab-ı Hakk'ı zikreden en büyük zikirlerden birisidir. Ve Cenab-ı Hakk'ın yardımını celbeden, Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbeden en değerli zikirlerdendir. Ve hayatımızı devamlı olarak yerken, içerken, giyinirken, dışarı çıkarken, herhangi bir işe başlarken Bismillahirrahmanirrahim diye başlamayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.